Merhaba YouTube ailem, kanalıma, mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Diyetteyiz, iyi niyetteyiz ama canımız kurabiye istiyor diyorsunuz. Ve ben de sizler için bugün kalorisi düşük fakat besin değeri yüksek bir kurabiye yapacağım. O zaman hemen tarife geçelim. İlk önce kabıma şöyle yarım kaşık tereyağı alıyorum. Şimdi diyecekler, aa diyet şey yapıyor da tereyağı kullanıyor maşallah, işte şimdi bakın zeytinyağı ekliyorum, yağ ekliyor da. Bir kere diyetlerde uzak durulması gereken şey karbonhidratlar. Tabii ki yararlı karbonhidratları alacağız. Şu an mesela benim yaptığım gibi kompleks karbonhidrat kullanabilirsiniz. Gidip pastaneden alacağınıza gelin burada benimle birlikte yapın. Bu arada malzemeleri de tabii ki açıklamalar kısmına bırakacağım. Bunları bir güzel karıştırıyoruz. Tereyağımızı şöyle eritiyoruz. Doğal yönden ama. <laughs> Bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. Şöyle bir yemek kaşığından daha az sirkemizi ekledik. Oo, etkileşime girdi. Bu tarifin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bence bayatlamıyor olması. Tabii ki kalorisi düşük falan güzel de. Görüyor musunuz nasıl oldu? Sanki deney yapıyorum. Şöyle bir kaşık da şeker atıyorum. Şöyle bir kaşık da yoğurdumu attım. Şimdi üzerine bir su bardağı yulaf ekledim. Bir karıştıralım.
Evet, bir bardak daha ekliyoruz. Ve bir tane de yumurtamızı ekledik. Evet, bayağı birbirine yapışmaya başladı. Evet, geldik şimdi şekil vermeye. Elimizi biraz ıslatıyoruz. Şöyle topçuklarımızı diziyoruz. Tabii siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz bunu. Hemen size de göstereyim nasıl yaptığımı. Elimi biraz bakın ısladım. Şöyle sıkarak bu şekilde sertleştiriyoruz. Yapışma sıkıntısı olmayacağı için ben yağlı kağıt sermedim ama sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi son işlem olarak yumurta sarısı süreceğiz. Şimdi bu güzellikleri yine gene çok güzel yaptım. Üf. <laughs>